Tahsin Doğan.
Evet.
Saraykent doğumluyum. Saraykent'te yaşıyorum. Evet.
Yani Yılanlı
İlk yerleşim alanı orası, evet. Yılanlı Tepe'nin etekleri ilk yerleşim alanı. Yılanlı Tepe eskiden biliyorsun yani tepe başlarında yaşıyorlardı falan. Orada bir uygarlık yaşanmış. Fakat onun eteklerine geçmiş sonraki kuşaklar yani. Saraykent'in kuruluşu eteklere yerleşmiş. İlk önce bizim ailelerle ağalar aileleri var yani. Onlar yerleşmişler falan. Mezarlardan belli, arazi tutmalardan, yerleşim alanları falan. Bunları kitabımda zaten bahsettim yani. Valla orada Göcenler diye bir aile kalmış orada yani. O tepede araziler de var şu anda yani. Tepenin üstünde yani. Onun eteklerinde araziler var tepenin arasında. Yalnız 1530'lu yıllarda Karamağara olarak geçmiyor da Yılanlı Üyük diye geçiyor yani. İlk yerleşim alanı. Bu haritada da ben kitabımı taşıdım. O zaman orada bir yerleşim varmış yani. Ki sonra da ekinlikli arazilere işte Kanuni döneminden sonra Osmanlı'da idare değişiklikleri oldu falan. Ekinlik arazilere geçtikten sonra kale eteklerine yerleşmişler. Arazileri kullanmaya başlamışlar.